Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz inşallah? Maşallah. Allah kolaylık versin. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsın kardeşim?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Her şey yolunda mı?
Çok şükür.
Allah güç kuvvet versin. Ne yapıyoruz abi?
İşte esnaf burada işletiyoruz.
Ne zamandan beri?
üç dört sene.
Tamam. Allah güç kuvvet versin kardeşim. Var mı isteğin? Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, Allah razı olsun. Abi nasılsın? İyi misin inşallah? Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın? İyi misin inşallah?
Akdeniz Belediye Başkanımız.
Her şey yolunda mı? Maşallah. Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Hayırlı işler. Merhaba arkadaşlar. Kolay gelsin. Allah ne güzel bir mekan ya.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Belediye Başkanı. Mustafa benim ismim. Tamam.
Yukarı baksana.
Bir şey söyleyeceğim.
Oo merhaba. Ya ben sadece çocuklar var diye rahatsız etmeyeyim dedim ya. Anneler de oradaymış. Nasılsınız? İyi misiniz?
Merhabalar, iyiyiz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Yeni yılınızı kutluyorum. Kolay gelsin.
Merhaba dedim başkanım. Benim bir arkadaşım e, fotoğraf çekilmedi diye çok kızdı.
Ha. Gel, neredeymiş o?
İsmi Ayaz, kırmızı kıyafet bak.
Gel Ayaz. Ayaz gel.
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 Hangisi o?
Bilmiyorum nerede. Ayaz!
Hani nerede Ayaz?
Gel git Ayaz çağır.
Gel.
Daha çekilelim.
Sen misin Ayaz?
Tamam, gelin Bak. Gelin bak.
Gel. Dur.
Gel.
Bu değil, bu değil.
Siz de gelin böyle. Gelin başkanın yanına gel.
Hani nerede?
Gelin. Gel.
Vallahi var ya bu.
Yok yok, ben daha büyüyünce baş hakim olacağım.
Aferin sana. Bak kameraya bak.
Bak büyüyünce baş hakim olacakmış, görüyor musun?
Dur hocam.
Helal olsun sana.
Başkanım öğretmenlerimiz de geldi.
Servis istiyoruz.
Ne için?
Sinemaya gidelim.
Ha, tamam, hallederiz.
Öğrencilerimizle bir film izleyelim.
Hallederiz. Hallederiz. Sıkıntı yok.
Tamam o zaman çocuklar hadi bakalım. Bir alkış o zaman.
Haydi
Sinemamız ve servisimiz ücretsiz.
Teşekkürler.
Evet. Ee,
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Alkışlayalım çocuklar. El sallayalım. İyi yıllar.
Demin çekildik, bir daha gel. Merhaba. Merhabalar. Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız?
Merhaba.
İnşallah kolay gelsin. Nasılsınız?
Merhaba.
Kolay gelsin.
Nasılsın nereye?
İyi mi her şey?
İyi diyelim olsun.
İyi hadi bakalım.
Ayağınıza sağlık. Bir şey ikram edelim.
Nasılsınız? İyi misiniz? Abla nasılsın? İyi misin? Maşallah, maşallah. Nasıl işler? Maşallah.
Bir talebimiz var, rica ediyorum.
Buyur abi.
Bu kim, yani köpekler olsun, olsun, mama dağıtmıyor, da bilmiyorum. Yani her bir şeye mama verdim. Ya burada da inanılmaz şeye ihtiyacımız var. Ama köpek maması, ama kedi maması. Mahallede inanılmaz bir şey var yani.
İhtiyaç var diyorsun.
Aynen, aynen öyle. Bak kendi bütçemden, kendi bütçemden emin ol bir torbasını yedi yüz lira.
çok var. Sen hayırsever vatandaşsın.
Bak biliyor işte.
Seni seviyoruz.
Vallahi duydum, onun için geldim. Şeref manam.
Arkadaşımız Ankara'nın
Telefonunu söyle.
Aynen.
Seni, seni araştıracağım.
Teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.
Tamam.
Allah razı olsun.
Kendine iyi bak. Allah razı olsun.
Sizinle inşallah. Sizinle hep beraber. Allah razı olsun. Var mı bir isteğiniz benden? Yeniniz kutlu olsun şimdi inşallah. Sağ ol. Allah razı olsun. Görüşürüz inşallah. Sağ ol. Hayırlı işler. Nasılsın? İyi misin? Ne yapıyorsun? Tatlı mı satıyor?
Teşekkür ederim.
Ne? Taş kadayıf mı veriyorsun? Bitirmişsin tatlıyı ya. Öyle. Kaç lira tanesi taş kadayıf? Beş lira. Üç. Abi abi ne haber, iyi misin? Sağ olun kardeşim. Nasılsınız?
Kolay gelsin.
Nasılsınız?
Başkanım hoş geldin. Başkanım ne içersiniz?
Abi bir şey içmeyeyim.
Başkanım hoş Sağ olun.
Erhan abi ne haber? İyi misin? Maşallah.
Abi ne içersiniz? Ne ikram size?
Bir şey içmeyeyim. Esnaf
Sizi gördük var ya, mutlu olduk ya başkanım. Vallahi seviliyorsunuz.
Hoş geldiniz. Bir şey ikram edelim.
Sağ olasın. Güler yüzünüz yeter. Her şey yolunda mı?
Teşekkürler, sağ olun.
İyi mi?
Çok şükür, Allah bundan geri koymaz.
Allah kolaylık versin. Yeni yılınızı kutluyoruz.
Teşekkürler başkanım.
Umarım sağlık afiyet getirir.
Teşekkürler, sağ olun.
Görmek ne güzel. Mutlu ettiniz bizi. Maşallah, maşallah. Hoş geldiniz.
İyisin inşallah.
Teşekkür ederim.
Allah Sağlığımız yerden koşturuyoruz bakalım.
Sizler? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hayırlı işleriniz olsun. Nasıl gidiyor? Çok şükür. Var mı isteğiniz?
Sağ olun, teşekkürler.
Allah'a emanet. Görüşürüz. Sen de mi tatlı satıyorsun?
Hem de sıcak, ikram edeyim.
Ben ondan yiyeceğim abi. Bundan yemeyeceğim. Ha. Bizim eskiden şey...
Ben tatlısı.
Abi ver ver ver. Biz şu çarşıda çarşıda bundan yiyorduk abi eskiden.
Evet, başkanım ya. Bir tane de.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Size meydanda yeniledik, görüyordur adam ne güzel.
Poz veriyor ya. Teyzem olur. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Teşekkürler.
Merhaba.
Merhabalar.
Buradaki hanımefendiler de gittiler geziye.
Evet.
Ee, burada da başkanım bir talebimiz olacak. Tabii kimsenin haberi yok ama buraya bir çocuklarımız için parkı yenilersek çok güzel olur.
Evet, aynen.
Bakın bir daha geldiğimizde, çünkü buraya yine geleceğiz. Bank. Ha.
Orada dört tane kitlemişler başkanım.
Kaçarmasınlar diye.
Kitlemişsiniz.
Öyle mi? Niye çalıyorlar mı? Tamam. He. Vallahi köpek işi büyük şehrin, benim değil. Ben ona bir şey yapamam. Çöp kovası bırakın buraya. Tamam.
Kova mı, konteyner mi? Neyse.
Konteyner. Tamam. Konteyner bırakın buraya. Bir iki tane.
Kazanlı'da, Karaduvar'da, diğer mahallelerde, her yerde elimizden geldiği kadar bir şey yapıyoruz. Ee, çalışıyoruz da. Bu servis araçları hep vardı belediyenin ama bir Allah'ın kulunun aklına gelip de sizleri böyle mesela günübirlik gezdirmeye götürmemiş. Çünkü ihtiyaç duymamışlar. Ama biraz da sizler de onları şımartmışsınız. Şöyle ben şunu söyleyeyim. Bakın artık Akdeniz'de bir kere huzur var. Barış var. Kavga yok. Uyuşturucu çok azaldı. Terör yok. Bunlar bizimle birlikte geldi arkadaşlar. Sizler kadınsınız bak, unutmayın. Annesiniz. Bunları unutmayın. Yani bizim dışımızda bu işler böyle yürümedi burada.
Etsek birkaç tane daha, en azından bir iki üç tane daha.
Yani olması lazım, evet.
Söylüyorum. Ee, biz, Aynen.
Vardı, aldılar.
Yetersiz geliyor. Hani dışarıya atılıyor. Zaten çocuklarımız maşallah yüz kırk dört tane bir mahalle kadar büyüğüz burada.